Herkese merhaba. Bugün sekizinci sınıflarda kareköklü ifadelerde bölme işlemini göreceğiz. Kareköklü ifadelerde bölme işlemi yapılırken katsayılar kendi içinde bölünerek katsayı bölümüne, karekökler de kendi içerisinde bölünerek karekök içine yazılabilir. Örneğin dört kök altı bölü iki kök ikide dört bölü iki kök altı bölü kök iki ayrı ayrı düşünülebilir. dördü ikiye böldüğümüzde iki yapacaktır. altıyı ikiye böldüğümüzde de kök üç yapacaktır. Aynı şekilde onu beşe böldüğümüzde iki yapacaktır. Kök onu kök ikiye böldüğümüzde kök beş yapacaktır. Kökleri kendi arasında yapıyoruz. Katsayıları kendi arasında. Aynı kök içerisinde düşünürsek bunu kırkı ikiye böldüğümüz zaman yirmi yapacaktır ve cevap kök yirmi. Kök yirmiyi dört çarpı beş diye yazarsak eğer dört dışarıya çıkabilir iki şeklinde. iki kök beş doğru cevabımızdır. Bu tarz durumlarda da kök beş ile genişletme işlemi yapılır. on çarpı kök beş bölü kök beş çarpı kök beş kök yirmi beşten direkt beş diye yazabiliriz. onu beşe böldüğümüzde iki, iki kök beş. Verilen işlemleri yapalım. Aynı karekök içerisinde düşünelim bunları. kırk sekizi üçe böldüğümüz zaman on altı yapar ve on altı dışarı dört diye çıkar. yirmi yediyi üçe böldüğümüzde dokuz yapacaktır. Kök dokuz da dışarı üç diye çıkacaktır. otuz ikiyi sekize böldüğümüzde dörttür ve kök dört ikiye eşittir. altmış dördü on altıya böldüğümüz zaman dörde eşittir ve kök dört de ikiye eşittir. Aşağıda verilen işlemleri yapalım. Aşağıda verilen işlemleri yapalım. on ikiyi üçe böldüğümüz zaman dört yapacaktır. Kök on beşi beşe bölelim. on beş bölü beşten üç geliyor. dört kök üç. yirmi yediyi dokuza böldüğümüzde üç yapar. otuzu beşe böldüğümüzde kök altı yapacaktır. yirminin ikiye bölümü ondur. yirminin beşe bölümü dörttür. Kökleri kendi içerisinde bölüyorum. sekizin eksi ikiye bölümü eksi dörttür. Kök yirmi birin kök yediye bölümü de kök üçtür. otuz ikiyi dörde böleceğiz. Önce şöyle düşünelim. otuz iki sayısı on altı çarpı ikidir. on altı dışarı dört diye çıkabilir. Gördüğünüz gibi dörtler sadeleşti. Doğru cevabımız kök ikiye eşittir. Kök yetmiş beş sayısını da yirmi beş çarpı üç diye yazabilirim. yirmi beş beşe eşittir. beş kök üç yaptı pay kısmı. Payda da da beş var. beşler sadeleşti. Kök üçe eşittir. Bunları kendileriyle genişletelim. Kök iki ile genişlettiğimizde dört çarpı kök iki bölü kök iki çarpı kök iki ikiye eşittir. Sadeleştirelim. dördün ikiye bölümü ikidir. iki kök iki. Bunu da kök beş ile genişletelim. yirmi kök beş bölü kök beş çarpı kök beş beşe eşittir. yirminin beşe bölümü dört. dört kök beş doğru cevabımız. Bunu da kök üç ile genişletelim. on sekiz kök üç bölü kök üç çarpı kök üç de üçe eşittir. on sekizi üçe böldüğümüzde altıdır. Doğru cevabımız altı kök üç.
Hepsini aynı kök içerisinde düşünebiliriz. on sekiz çarpı otuz iki bölü sekiz. sekize böldüğümde bir, sekize böldüğümde dört. dört dışarıya çıkabilir. on sekizi de şöyle yazalım. on sekizi dokuz kere iki diye yazalım. dokuz dışarı üç diye çıkar. dört dışarı iki diye çıkar. Buradaki iki dışarıya çıkamaz. üç çarpı ikiden altı geliyor. altı kök iki. Bunları da aynı kök içerisinde düşünelim. elli çarpı yüz bölü bin. Sıfırlar gördüğünüz gibi sadeleşti. Doğru cevabımız kök beştir. Rasyonel sayılarda bölme işlemi yapılırken birinci aynen yazılırdı. İkinci ters çevrilip çarpılırdı. Şimdi bunların hepsini aynı kök içerisinde yazalım. kırk sekiz çarpı yirmi yedi bölü otuz altı. dokuza böldüğümde dört, dokuza böldüğümde üç, dörde böldüğümde bir, dörde böldüğümde on iki. on iki kere üç otuz altıya eşittir. Kök otuz altı da altıya eşittir. dört çarpı bir dört, beş eklediğimde dokuz. Kök dokuz bölü dört. on altı çarpı bir on altı, yedi çıkardığımda dokuz. Kök dokuz bölü on altı. Burada birinci rasyonel sayımız dışarı çıkabiliyor. üç bölü iki diye. dokuz üç diye çıkar, dört iki diye çıkar. İkinci rasyonel sayımız da üç bölü dört diye dışarı çıkıyor. Bölme işlemi yapılırken birinci aynen yazılır, ikinci ters çevrilip çarpılırdı. Gördüğünüz gibi üçler sadeleşti. dört bölü ikiden cevabımız ikidir. Bu soruyu altmış dört ile ve otuz altı ile genişletelim. altmış dört çarpı bir altmış dört, otuz altı çarpı bir otuz altı. Payda kısmımız altmış dört çarpı otuz altı olacak. Bunlar karekök içerisinde. altmış dört ile otuz altının toplamı yüzdür. yüz bölü altmış dört çarpı otuz altı kök içerisinde. yüz dışarı on diye çıkar. altmış dört sekiz diye çıkacaktır. otuz altı da altı diye çıkacaktır. Sadeleştirme yapalım. ikiye böldüğümde beş, ikiye böldüğümde dört. O zaman doğru cevabımız beş bölü yirmi dört. dört kere altı yirmi dört yapacaktır. Evet, yirmi beş sayısı dışarıya çıkar. bir sayısı da dışarı çıkar. Şöyle yapalım. Kök bir zaten bire eşitti. Birler dışarıya çıkabiliyor. Kök yirmi beş beş diye çıkar. Kök kırk dokuz yedi diye dışarı çıkar. Kök dört de iki diye dışarı çıkar. otuz beş çarpı ikiden yetmiştir. bir bölü yetmiş doğru cevabımız. Alanı on ikiymiş. Yani burada dört kök üç ile x'i çarptığım zaman dikdörtgenin alanı on ikiye eşittir. X'i bulabilmek için bunu diğer tarafa göndermeliyim. Çarpım durumunda olan bir şey diğer tarafa giderken bölü şeklinde geçecektir. Kök üç ile genişletelim bu ifadeyi. on iki kök üç bölü dört çarpı kök üç çarpı kök üç üçe eşitti. dört çarpı üç. Yani on iki kök üç bölü on iki. dört kere üç on ikidir. on ikiler sadeleşti. Doğru cevabımız kök üçtür.
Çevre uzunluğu altı kök otuz iki olan karenin alanını soruyor bize. <clears throat> Eğer çevre uzunluğu altı kök otuz iki ise bunu dörde böldüğüm zaman bir tane kenarını bulmuş olurum. otuz ikiyi on altı çarpı iki diye yazabilirim ve on altı dışarıya dört diye çıkacaktır. iki dışarı çıkamadı. Gördüğünüz gibi dörtler sadeleşti. Bir kenar uzunluğunu altı kök iki buldum. Karenin bir kenar uzunluğu altı kök iki ise alanını bulabilmek için bunu iki defa çarpmalıyım. altı kere altı otuz altı, kök iki çarpı kök iki iki, otuz altı ile ikiyi çarparsak yetmiş iki santimetre kare yapacaktır. Çevre uzunluğunu vermiş bize. Çevre uzunluğunu verdiyse şöyle kenarları sayalım. on altı, on altı tane x diyelim. on altı x yirmi dört kök sekize eşit. Kök sekiz, kök dört çarpı kök ikiden dört dışarı çıkar. iki kök ikidir aslında. Kök sekiz yerine iki kök iki yazalım. X'i bulabilmek için on altıyı diğer tarafa göndereceğiz. yirmi dört çarpı iki kök iki bölü on altı. Evet, ikiye böldüğümüzde bir, ikiye böldüğümüzde sekiz, sekize böldüğümüzde bir, sekize böldüğümüzde üç. Yani x buradan üç kök ikidir aslında bir kenar uzunluğu. Karelerden birinin alanı nedir diyor. Birinin alanı bulabilmek için üç kök iki ile üç kök ikiyi çarpmamız gerekecek. üç kere üç dokuzdur. Kök iki çarpı kök iki ikidir. dokuz kere ikiden de on sekiz gelecektir. Üçgenin alanı taban çarpı taban çarpı yükseklik bölü ikidir. Üçgenin alanını bize on beş vermiş. iki diğer tarafa çarpım şeklinde geçer. on beş çarpı iki otuzdur. Kök üç de diğer tarafa bölü şeklinde geçer. otuz bölü kök üç. B C kenar uzunluğunu buluyoruz. Bunu kök üç ile genişletelim. otuz kök üç, kök üç çarpı kök üçten de üç gelir, bölü üç. otuzu üçe böldüğümüzde ondur. Doğru cevabımız on kök üç olarak bulunur. Özdeş dikdörtgenlerle oluşturulan şeklin uzunluğu dört bin sekiz yüz kök dört bin sekiz yüz santimetre olduğuna göre kaç tane dikdörtgen kullanılmıştır diyor. Eğer kök dört bin sekiz yüzü iki kök üçe bölersek kaç tane kullanıldığını bulabiliriz. ikiyi burada içeri alalım. iki içeri girerken dört şeklinde girecektir. dört çarpı üçten de kök on iki gelir. Bunların hepsini aynı kök içerisinde yazabiliriz. Yani dört bin sekiz yüzü on ikiye bölebiliriz direkt. on ikiye böldüğümde bir, on ikiye böldüğümde dört yüz. Peki dört yüz dışarıya nasıl çıkacaktır? yirmi şeklinde çıkacaktır. iki yüz kök iki yüz on altı kilometrelik yolu dakikada altı kilometre hızla giden bir araç kaç dakika, kaç dakikada gider diyor. Bakalım. Kök iki yüz on altı otuz altı çarpı altıdır. otuz altı kök dışına altı diye çıkacaktır. altı kök altı.
Eğer dakikada altı kilometre hızla gidiyorsa bu ifadeyi altıya bölmemiz gerekecek. Kök altı dakikada gider. Verilen kare ile dikdörtgenin alanı birbirine eşit olduğuna göre x kaçtır diyor. Karenin tüm kenarları eşit olduğu için buraya da dört kök üç yazalım. Alanlar eşit olduğu için çarpıyoruz bunları. dört kere dört on altı, kök üç çarpı kök üçten de üç gelir. on altı kere üç kırk sekiz. Karenin alanını bulduk, kırk sekiz. Bu alan iki kök üç ile x'in çarpımına eşittir. iki kök üçü eşitliğin diğer tarafına atabilirim x'i bulabilmek için. kırk sekizi iki kök üçe bölüyorum. ikiye böldüm bir, ikiye böldüm yirmi dört. Yani x buradan yirmi dört bölü kök üç çıkacaktır. Kök üç ile genişletelim ifadeyi. Renk değiştirelim. X eşittir yirmi dört bölü kök üç bulduk ve kök üç ile genişletelim. X eşittir yirmi dört kök üç bölü kök üç çarpı kök üçten üç gelir. üçe böldük bir, üçe böldük sekiz. Yani x sekiz kök üç şeklinde bulunabilir. Özdeş dikdörtgenlerle oluşturulan şekle göre yeşil boyalı alan kaç santimetre karedir diyor. Şimdi üç tane uzun kenarın kök yüz sekiz olduğunu söylüyor. Eğer kök yüz sekizi üçe bölersek bir tanesinin kenar uzunluğunu bulmuş oluruz. Kök yüz sekizi üçe böleceğiz. Peki kök yüz sekiz ne demek? Çift sayı. yüz sekizi ikiye bölelim. iki çarpı elli dört. elli dört de dokuz kere altıdır. iki çarpı dokuz çarpı altı. Kök yüz sekiz dediği için bunu kök içine alıyorum. dokuz dışarıya çıkabilir üç şeklinde. iki ile altı kalsın içeride. üç kök on iki olsun. Gördüğünüz gibi üç parça. üç tanesi üç kök on iki ise bir tanesinin uzunluğu kök on ikidir. Aynı şeyi burada kök doksan altı için yapacağız. dört tane kısa kenarımız var. Eğer kök doksan altıyı dörde bölersek bir kenar uzunluğunu bulmuş oluruz. doksan altı sayısı iki çarpı kırk sekizdir. kırk sekiz sayısı da on altı çarpı üçtür. on altı dışarıya çıkabilir dört diye. iki ile üç kalsın. dört kök altı. Eğer dört tanesi dört kök altı ise bir tanesi aslında kök altıdır. Boyalı bölgenin alanını soruyor bize. Kök altı ile kök on ikiyi çarpacağız. altı kere on iki yapacak. yetmiş iki yapacak. Kök yetmiş ikidir cevap. Peki yetmiş iki kök otuz altı çarpı iki diye yazılabilir. otuz altı dışarı altı diye çıkar. altı kök iki. İşlemin sonucu kaçtır demiş. Hepsini aynı karekök içerisinde düşünürsek eğer. beş kere iki on. Onlar sadeleşti. Kök yüz kırk dört. Kök yüz kırk dört de dışarıya on iki şeklinde çıkacaktır. üç çarpı bir üç. bir eklersek dört. Aynı kök içerisinde düşünelim. dört bölü üç. dört çarpı bir dört. Bu aslında bir tam bir bölü dörttür. dört kere bir dört. bir eklersek beş. beş bölü dört. Bu da aslında bir tam bir bölü beştir. beş kere bir beş. bir eklersek altı bölü beştir. altı bölü beş. Burada beşler sadeleşti. dörtler sadeleşti. altı bölü üçten doğru cevabımız kök iki gelecektir.
otuz iki bölü on iki. Birinciyi aynen yazdık. İkinciyi ters çevirip çarpacağız. Bunların hepsini aynı, e, aslında aynı kök içerisinde düşünebiliriz. dokuz bölü kırk sekiz diye. Şimdi sekize böldük dört, sekize böldük altı, dörde böldük bir, dörde böldük üç. Ne yaptı? Kök dokuz bölü on sekiz. dokuza böldük bir, dokuza böldük iki. Yani doğru cevabımız kök içerisinde bir bölü iki. E, kök bir dışarı bir diye çıkar, kök iki dışarıya çıkamadı. bir bölü kök iki. Bu e, nasıl yazılır? Kök iki ile genişletilirse eğer kök iki bölü iki diye yazılabilir. Evet, dördüncü sorudayız. dört kök yüz yirmi beş. yüz yirmi beş sayısını beş çarpı yirmi beş şeklinde yazabiliriz. Dolayısıyla yirmi beş sayısı dışarı çıkar. yirmi beş sayısı dışarı beş şeklinde çıkacaktır. Buradaki beş içeride kaldı. dört kere beş yirmi. yirmi kök beş. Yani bu aslında yirmi kök beş demek. yirmi kök beş limonata iki kök beş litrelik özdeş kaplara doldurulacak. Bakalım kaç tane kapımız olur o zaman. Bölelim bu ikisini. Kök beşler sadeleşti. yirmi bölü ikiden on. on tane kaba ihtiyacımız var. Buna göre kaç tane kap gereklidir diyor. Evet, on tane kabımız gereklidir. X kaçtır diyor. X'i bulabilmek için kök yirmi dörde eşitliğin diğer tarafına atmalıyız. Bunu kök yirmi dört ile genişletelim. altmış çarpı kök yirmi dört bölü kök yirmi dört çarpı kök yirmi dört yirmi dörde eşittir. Devam edelim. altıya böldüğümüzde dört, altıya böldüğümüzde on, ikiye böldüğümüzde iki, ikiye böldüğümüzde beş. Yani beş bölü iki kök yirmi dört. Peki kök yirmi dört ne demek? Şurada açalım kök yirmi dördü. Kök yirmi dört, dört kere altıdan dört dışarı çıkacaktır iki diye, kök altı içeride kalacaktır. Yani iki kök altı şeklinde yazılabilir. Doğru cevabımız beş bölü iki. yirmi dört yerine ne yazıyoruz? iki kök altı yazıyoruz. İkiler sadeleşti. beş kök altıdır. İfadesinin sonucu bir tam sayı olduğuna göre bakalım kök yetmiş iki otuz altı çarpı iki şeklinde yazılabilir ve otuz altı dışarı altı diye çıkar. altı kök iki. Burada altı kök iki ifadesini x'e bölmüş ve ifadesinin bir tam sayı olduğunu söylüyor. Eğer bu bir tam sayıysa burada kök ikilerin yok olması gerekecek. O zaman paydaya kök iki yazabilirim yok olması için. iki kök iki de yazabilirim. Eğer iki kök iki yazarsam yine kök ikiler sadeleşecek çünkü. üç kök iki de yazabilirim. Ama dört kök iki yazamam. Çünkü altı kök iki bölü dört kök ikide her ne kadar kök ikiler sadeleşse de altı bölü dört olacaktır. Ve iki ile sadeleştirdiğimizde üç bölü iki bir tam sayı değil, rasyonel sayı. Kök üç yüz metrelik bir ip kök on iki metrelik eş parçalar şeklinde parçalar üst üste konulmadan kesilecektir. Kaç kesim yapılır diyor. Bölme işlemini yapacağız burada. Aynı kök içerisinde düşünebiliriz. altıya böldüğümüzde iki, altı ile sadeleştirdiğimizde elli, ellinin yarısı yirmi beş yapacaktır. Kök yirmi beş dışarıya beş diye çıkar. beş kesim diyebiliriz. Özdeş eşkenar üçgenlerle ve kare ile oluşturulan şeklin çevre uzunluğu kök beş yüz on iki santimetre olduğuna göre karenin alanı e, kaç santimetredir diye ifade etmiş. beş yüz on iki Çift bir sayı ikiye böldüğümüz zaman iki çarpı iki yüz elli altı yapacaktır. beş yüz on iki aslında ikinin dokuzuncu kuvveti. Bunu ezbere biliyor olmamız lazım. beş yüz on iki sayısının ikinin dokuzuncu kuvveti olduğunu biliyor olmamız lazım. Bu da iki çarpı iki üzeri sekiz diye yazılabilir aslında. Bunu kök içerisine alırsak iki üzeri sekiz kök dışına iki üzeri dört diye çıkar. Buradaki iki dışarı çıkamıyor. iki üzeri dört on altı demek. on altı kök iki. Aslında şeklin çevre uzunluğu on altı kök ikidir. Şimdi bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane kenar uzunluğumuz var. Şöyle diyelim, sekiz tane kenar uzunluğu on altı kök iki ise bir tane kenar uzunluğunu bulabilmek için on altı kök ikiyi sekize bölmemiz gerekecek. Demek ki bir tane kenar uzunluğumuz da iki kök ikidir. Şuradan bir tane kenar uzunluğunun iki kök iki olduğunu söyleyebilirim. Bir kenar uzunluğunu iki kök iki bulduk. Alanı sormuş bize. iki çarpı iki dört, kök iki çarpı kök iki iki, dört kere ikiden sekiz gelecektir.